Isparta'nın turizm açısından büyük öneme sahip ilçelerinden biri olan Aksu'da geniş katılımlı bir tören düzenlendi. Düzenlenen törende TOKİ tarafından ilçeye kazandırılan konutların hak sahiplerine teslimi ve Aksu Belediyesi tarafından ilçeye kazandırılan yatırımların toplu açılışı gerçekleştirildi. Törene Isparta Valisi Aydın Baruş, AK Parti Isparta Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz ve Osman Zabun, Aksu Kaymakam Vekili Saltuk Burhan Açıkbaş, Aksu Belediye Başkanı Veli Kahraman, Atabey Belediye Başkanı Serdar Pehlivan, Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer, Sütçüler Belediye Başkanı İsmail Yurdabak, AK Parti Isparta Merkez İlçe Başkanı Halil İbrahim Güleş, Isparta İl Özel İdaresi Genel Sekreter Vekili Abdullah Çelik ve vatandaşlar katıldı. TOKİ tarafından yapılan konutların ilçede barınma ihtiyacını karşılayacağını belirten Aksu Belediye Başkanı Veli Kahraman, İkinci etap TOKİ konutları için Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı Murat Kurum'dan söz aldıklarını müjdeledi.
Bizler iki bin on dokuz yılında göreve geldik. O günden bugüne kadar, güne kadar ilçemizin eksiklerini tamamlamaya çalışıyoruz. İlçemiz yaz aylarında Antalyalı misafirlerimizin yazlanmak için gelmelerinden dolayı nüfusumuz yaklaşık on beş bin oluyor. Ayrıca devlet memurları da ev bulamadığından dolayı Isparta'ya günlük gelip gidiyorlar. Bunları önlemek, ev ihtiyacını karşılamak amacıyla yapmış olduğumuz girişimler sonucunda bugünkü TOKİ konutlarına kavuşmuş bulunmaktayız. Bu konutların sahiplerine, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ankara ziyaretimde il başkanım ve milletvekillerimizin çabasıyla Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımız Sayın, Sayın Murat Kurum'la görüşme fırsatı bulduk. İlçemizde ihale aşamasında olan yüz elli dokuz kişilik ikinci TOKİ konutlarının yapılmasını talep ettik. Sayın Bakanımızdan en kısa süre içerisinde yapılacağı sözünü aldık.
Aksu Belediye Başkanı Veli Kahraman, ilçeye kazandırdıkları yatırımları da anlattı. Kapalı pazar yerinden elli altı yıllık Atatürk Parkı'nın yenilenmesine kadar birçok yatırıma Aksu'ya kazandırdıklarını belirten Başkan Kahraman, ayrıca ilçeye kurulan Güneş Enerji Santrali hakkında da bilgi verdi.
İlçenin acil ihtiyaçları olan kapalı pazar yerini üç bin metrekare yer kamulaştırarak bin altı yüz metrekaresini kapatarak ilçe halkımızın ve pazarcı esnafımızın daha rahat ve konforlu alışveriş yapma imkanı sağlamak amacıyla on iki bin T L değerinde kapalı pazarı yapılarak Aksu halkına ve esnafına hayırlı olsun. İlçemiz merkezinde atıl vaziyetteki bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yapılmış olan Atatürk Parkı'nın tamamını yenileyerek çocuklarımızın ve halkımızın aktivitesini sağlamak için hizmete açtık. Belediyemizi yaşatmak ve geliri elde etmek amacıyla ilçemiz İstiklal Mahallesi Geleceği Ardı mevkiindeki üç yüz kırk kavalık güneş enerji sistemini on sekiz bin T L'ye mal edilmiş olup güneş enerji sisteminden belediyemiz aylık yaklaşık olarak üç yüz bin T L geliri elde edip edilen geliriyle ilçe halkımızın ihtiyaçlarına kullanılacaktır. Sayın Valim, vekillerim ve Özel İdare Genel Sekreterim, Yol Şube Müdürüm destekleri sayesinde ilçemizin kanayan yarası olan Pınargözü Zindan Mağarası ile Başpınar Tabiat Park arasındaki yedi kilometrelik yolun sıcak asfalt yapılmasını sağladık. Uzun zamandır uğraş verdiğimiz Aksu on yataklı hastanenin her türlü işlemleri bitmiş olup bugünlerde yer teslimi yapılarak inşaatına başlanacaktır. Ayrıca ilçemizde beş adet derenin ıslahı yapılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi halka hizmet, hakka hizmettir sözü ile çıktığımız bu yola ak belediyecilik ile hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu eserlerin yapılmasında her zaman yanımızda olan Sayın Valim, Sayın Vekillerim, İl Başkanım, İlçe Başkanım, İl Genel Meclis Üyelerim ve Belediye Meclis Üyelerime sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu beş yıl boyunca mesai kavramı olmaksızın gecesini gündüzüne katan belediye personelime tekrar teşekkür ederim. Saygılarımla.
AK Parti Isparta Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz'le Osman Zabun da TOKİ konutlarının ilçeye hayırlı olmasını diledi. İkinci etap çalışmalarının başlayacağını söyledi.
TOKİ konutlarını doksan dört dairelik TOKİ konutlarını, birinci etap Aksu TOKİ konutlarını artık tamamladık ve Aksu'da hemşehrilerimizin hizmetine sunuyoruz. İnşallah Veli Başkan'ın da ifade ettiği gibi ikinci etap TOKİ'yi de önümüzdeki günlerde inşallah önünü Aksu'da açmış olacağız. İşte e, açılışa konu edilen bu güzel eserlerin Aksu ilçemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Emeği geçen bütün İnsanlarımıza, kardeşlerimize, emekçilerimize, işçilerimize hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyoruz.
Bu tesislerin, bu konutların doksan altı konutun Aksu'muza hayırlara vesile kılmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Öncelikle tabii burada belki bir hayaldi. İnşallah biz bu hayali daha ileriye taşıyarak ikinci etabında da yüz elli dokuz konutu vatandaşlarımızla buluşturmanın gayreti içerisinde olacağız. Biz bunun sözünü geçtiğimiz hafta Sayın Bakanımızla beraber bunun sözünü de aldık. İnşallah bunun da takipçisi olacağız.
İlçeye kazandırılan TOKİ konutlarının önemine dikkat çeken Vali Baruş, ikinci etap TOKİ konut çalışmalarıyla Aksu'nun yaşanabilirliği artacaktır dedi.
Aksu ilçemiz bizim için çok değerli. Neden? Çünkü Isparta'nın doğal güzellikleri içerisinde insanların en fazla görmek için rağbet ettiği, özellikle yaz mevsiminde rahat bir nefes almak amacıyla yaylalarına çıktığı, derelerini görmek istediği, tabiat parklarından faydalanmak istediği inci gibi bir ilçe. Aksuluların en temel endişesi ne? Onu anlamaya çalışmamız lazım. Zamanında geçim kaynaklarının sınırlı olması nedeniyle yoğun göç veren ilçelerimizden birisi. Gerek köyler itibariyle gerek ilçe merkezi itibariyle. Nüfus azalmasından muzdarip olan bir ilçemiz. Ancak bugün görmeye başlıyoruz ki artık Aksu insanların sağlık içerisinde yaşamak için talep gösterdikleri ve mutlaka görmek istedikleri ilçelerimizden biri haline geliyor. İkinci etap TOKİ'nin yapılmasıyla birlikte yaşanabilir konut alanlarının daha da artacağını düşünüyoruz burada. Özellikle ilçemizden göç ederek ekonomik kaygılarla gitmiş vatandaşlarımızın da tekrar vatanlarına, ilçelerine en azından çalışma hayatları sona erse bile buraya gelmelerine vesile oluruz diye düşünüyorum.
Konuşmaların ardından Isparta Protokolü tarafından hak sahiplerine anahtarları teslim edildi.
Beraber, beraber inşallah hizmet etmeye devam. İnşallah. Durmak yok.
Ardından TOKİ konutları için açılış kurdelesi kesildi.
Bu konutlara doğrulukla girmeyi, çıkarken doğrulukla çıkmayı bizlere nasip eyle.
Açılış sonrası Isparta Protokolü konutları inceleme fırsatı buldu.
seksen dokuz efendim.
Anahtar teslim töreninin ardından protokol üyeleri ilçeye kazandırılan yeni kapalı pazar yerini, elli altı yıllık olan ve Aksu Belediyesi tarafından yenilenen Atatürk Parkı'nı ve ilçeye kazandırılan güneş enerji santrallerinde incelemelerde bulundu.